Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Gece gündüz düşlerim, çünkü işim bu benim. Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Yanımda olunca dedem her sorunu çözerim. La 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 la. Aslan.
Enerji problemi. <laughs> Kendim diye demiyorum ama bu işte çok iyiyim ya. Nasıl da dengeliyim ama.
Ne? Aslan! Hayrola Aslan? Görmedin mi beni?
Sende suç yok dayıcım. Ben biraz dikkatsiz davrandım.
Boş ver şimdi. Bak ne buldum.
Hı? Nedir bu?
Bir bilim yarışması. Kazanana donanımlı okullarda burs verilecekmiş. Bu senin için kaçmaz bir fırsat aslanım.
Bilemedim ki dayıcım. Bence halihazırda kendimi geliştirmiş olduğum bir dalda okula gitmek saçma olur.
Kendini geliştirmenin sonu yok aslanım. Bir düşünsene.
Ay!
Aa, annemin sesi bu.
Ha?
Galiba yardıma ihtiyacı var. Sonra görüşürüz dayıcım.
Ha?
Pati!
Hı? Ne oldu anne? Pati mi kayboldu?
Evet aslan oğlum. Hiç böyle yapmazdı. Kim bilir nereye kayboldu. Kocaman da mahalle. Ara desem nereden başlayacaksın?
Bütün mahalleyi kuş bakışı tarayıp Pati'yi hızlıca bulmak için eski drone'u kullanabilirim. Gerçi biraz tamire ihtiyacı var ama sanırım kolayca halledebilirim.
İyi fikir aslanım. Sizinkileri bul da hemen çalışmaya başlayın.
Onlar bugün piknik yapacaklardı anneciğim. Hemen tek başıma da hallederim. <laughs>
Peki oğlum, sen bilirsin.
İşte eskisinden daha bile iyi oldu. Havada görüntü alabilmek için bir de kamera bağlayalım. Bu kameralı drone sayesinde bütün mahallenin üzerinde bir tur atarak Pati'nin yerini tespit edebileceğim.
Hadi bakalım, bulalım Pati'yi. Evet. Öncelikle dedemin dükkanına bir bakalım. Pati oralarda mı? Göründüğü kadarıyla Pati burada değil. Dedem geçenlerde çürüyen duvarı tamir ediyor. Aa, ne oluyor?
Bu da ne? Hayrola aslan, ne oluyor öyle?
Pati kaybolmuş dedeciğim. Ben de drone'umu kullanarak yerini tespit etmeye çalışıyorum. Ama galiba bu drone'umda bir takım yetersizlikler var.
Çözümü bulabildin mi?
Daha sorunu da bulamadım ki. Nerede hata yaptım anlamıyorum. Neyse, ben gideyim dedeciğim.
Hayrola aslanım, sende başka durumlar var bugün.
Aslında dayım bir bilim yarışmasından bahsetti. Kazanana burs verilecekmiş. Ama ben kararsız kaldım. Sonuçta bu konuda bilgiliyim. Değil mi ama?
Bak aslanım, kendi ilgi ve merakın ve edindiğin bilgi şu tuğlaya benzer. Tek başına sana bir yararı dokunmayacağı gibi bir süre sonra ilerlemeni de engeller. Ama ilgi ve merakını bilimsel bilgiyle de desteklersen işte o zaman sağlam bir duvar örmüş olursun. Bu dediklerimi biraz düşün.
İşte şimdi olmuş olmalı. Bu haliyle Pati'yi bulana kadar havada kalabilir.
He?
Artık bu da olmasa ben daha ne yapayım?
Ha? Hı? Hı. Sandviçler çok güzel olmuş Mehmet. Sen bu aşçılık işini kıvırdın iyice.
Eline sağlık.
Teşekkürler arkadaşlar. Biraz fazla olmuş. Aslan da gelir diye hesaplamıştım ama.
Hı?
Aslan bu sıralar neyle uğraşıyor acaba?
Hiç bu kadar kaybolmazdı. Hı?
Hı?
Aa! Hı.
Ha? Aslan? Bu Da neydi böyle?
Kusura bakma Mehmet. Drone'umu tamir ettim sanıyordum ama hala istediğim gibi olmamış.
Peki neyin peşindesin?
Hı?
Pati kulübesinde yok da onun yerini tespit etmek için böyle bir şey düşündüm.
<laughs> Az daha beni tespit ediyordun. <laughs> Peki sorun ne?
Enerji kaynağı olarak pil kullandım.
Ama ne kadar kullanırsan kullan, piller bu iş için yeterli enerjiyi sağlamıyor.
Doğru. Ne yapacağım bilmiyorum.
Sen neden bize haber vermedin ki? Beraber bir çaresine bakardık.
Kendi başıma halledebilirim sandım.
Olmadı mı?
Belli ki olmamış.
Biz bu işi hep beraber hallederiz.
Sen sandviçini yerken beraber düşünelim nasıl çözebiliriz bu işi.
Evet arkadaşlar, fikirleri duyalım.
Hı?
Önce ben deneyeyim.
Hı?
Bence tıpkı gölde sandalla yaptığımız gibi yelken benzeri bir aparat kullanalım.
Böylece pil bittiği zaman rüzgarın enerjisini kullanabiliriz. Ama bunları uçaklardaki kanatlar gibi koysak daha faydalı olur.
Haklısın.
İşte pili bitmeye başladı.
Hı?
Ha?
İşe yaradı.
Başardık!
Başardık.
Başardık.
Bravo Mehmet.
Bravo Mehmet.
Ha?
Öf.
Hı?
İyi denemeydi Mehmet. Maalesef başka bir fikir bulmamız gerekecek.
Bence sorunumuzu mahallenin haritasını çıkardığımız zamankine benzer bir balonla çözebiliriz. Ha? Isınan havanın genleşmesini kullanarak drone'u havada asılı tutabiliriz.
Peki nasıl hareket edeceğiz? Düşündün mü?
İşte Selin pillerin de bu noktada devreye giriyor. Arada bir açıp kapatarak balona yön vereceğiz. Böylece güçten de tasarruf etmiş olacağız.
Mantıklı.
İşte bu!
Başardık.
Bu sefer oldu. Evet. Belki de en iyi fikir değildi.
Birlikte düşününce bu işi hemen çözeriz zannetmiştim. Ama daha yolumuz uzun anlaşılan.
Of! Enerjisi tükenmeyen bir kaynak yok mu Allah aşkına? Bizden önce kimse bunu düşünmemiş mi?
Belki de daha önce düşünülmüş bir şey üstünden gitmeliyiz.
Nasıl yani?
Enerjisi bitmeyen bir kaynak dedin. Güneş enerjisiyle çalışan bir dolu araç var.
Hı. Biz de güneş enerjisi mi kullanalım diyorsun?
Drone'un üstünü güneş panelleriyle kaplamayı becerirsek, alet çalışıp çalışmadığı her zaman enerji depolayabilir.
Hı. Hı? Bu sayede gündüz depoladığı enerjiyle geceleyin de çalışabilir.
Tıpkı bahçe ışıkları gibi.
Aynen öyle. Hadi işe koyulalım.
Hı?
Babanlar için sorun olmadığına emin misin?
Evet. Zaten babam kendi söyledi bunları kullanın diye.
Hı?
Hı, iyi bari. Hadi kaplayalım arkasını.
Oh! Teşekkürler arkadaşlar. Siz olmasanız yapamazdım. Bugüne kadar hep yanımda oldunuz.
Hı?
E sen de hep bizim yanımızdaydın Aslan.
Evet, yani sana da teşekkürler.
Anladık anladık. Hepimize teşekkürler işte. Hadi şunu uçuralım da patiyi bulalım.
İşte orada.
Başardık.
İyi hoş da hepimiz buradayken Pati'yi kim yakalayacak?
Aa, bunu düşünemediğimize inanamıyorum.
İşte bu.
İşte bu. Çok iyi.
Çok iyi.
Aslan, burada olduğumu nasıl bildiniz?
Drone'u çalıştırmayı akıl ettik.
Aferin size. Babam bir enerji probleminden bahsetmişti. Demek çözdünüz.
Çözdük ama sen bizden daha hızlı çıktın.
Bir şey daha var. Ben düşündüm. Bahsettiğin yarışmaya katılmaya karar verdim.
Gerçekten mi? Çok sevindim aslanım.
Kim bilir? Belki bir dahaki projemiz yer çekiminin daha az olduğu bir yerde uçacak bir drone olur.
<laughs>